Tekrardan selam can kardeşlerim, bacılarım. Denemiz soğudu. Şöyle. Denemizi, yeşilliğimizi doğradık arkadaşlar. Şöyle içine dökelim.
İlave edelim de.
İlave edelim. Anne deneyi de çok yapmışsın.
Ebem de bu arada turşuları çıkartıyor yanına.
Şöyle bir katayım.
Yerine çiçek doldurulmuyor ki olsa.
He.
Kısırın yanında turşu çok iyi olur.
Çok güzel olur. Annem de turşu çıkarıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısırımız böyle. Biraz yağ yapacağız.
Dur da şey diyeceğim, ona geleceğim.
Ben bir bıçak alayım.
Baharatlarını atayım.
Yeter yeter.
Yeter üçümüze bu.
He, zaten üç kişilik.
Telef olmasın. He.
Ebem de turşuları doğruyor.
Yeter anne. Bahar sen seven ama.
Ben de annemgili çekiyorum.
Bahar kısırı çok sever. Icık şu yandan çeksen iyi olur.
Hadi buyurun gelin.
Ben tabağımdan göstersem.
Taze turşuyla, salatalık turşusuyla yiyelim.
Tuzunu atıyorum arkadaşlar. Deneye de atmış annem, az atayım. Limonumu da ekleyeyim.
Şimdi baharatlarını, kırmızı biber, karabiber ekledik herhalde onları.
Hı hı. Çekirdeği var limonun. Limonlar da bir hoş olmuş kız. Gayrı vaatı mı geçiyor?
Öyle zamanı geçiyor ondan.
Hı hı.
Evet, turşuyu çok doğramayın yeter.
Anne çok doğrama, Bahar yemez.
Yeter mi?
İkimize de o yeter yeter.
Yeter mi bu kadar?
Anne senin limon sıkacağı yok mu?
Kızım vardı, ben bulamadım o limon sıkacağını.
Ben onu bir yarın bir bakayım, arayayım ben onu bir.
Ee,
He, şey diyor, çekirdek.
Böyle arkadaşlar ben de annemgili çekiyorum işte.
<laughs> Çekirdekleri şey diyor da onun için.
Sizler nasılsınız? Kaç gündür yoktum ben, hastaneden geldim.
şeyimiz nerede? Servis tabaklarımız.
Neyimiz? Servis tabaklarımız orada anne. Getir.
Serum falan taktılar. Salgın varmış.
Burada yok.
Ha çekirdekliymiş anne bu da.
Hayır.
Şuna.
Bahar bir dakika.
Yeterli mi onu?
Dur Nuriye.
Buyurun gelin yiyelim canlar.
Şuraya aç hele, orada var mı servis tabağı?
Ne anne?
Yukarı gözde.
Çayımıza kaynamış, demlemişler.
Mutfakta var mı? Gözüne bak bakayım.
Anne geçen misafirlere şey yaptıydım, servis yaptıydım.
Nereye koydum?
İyi bak şu tarafta gözlere.
Küçük kaselere de koyabilir ne be ya?
Yo yo yo.
Bunlar olur kasede.
Dur anne bakayım. Dur. Heh. Şimdi tuzunu ilave ettim, limonunu da ilave ettim. Biraz da karabiber. Annem denesini de atmış yine karabiberi.
Evet, kaseler getir de koyalım onu.
Şöyle.
Limon nereye gitmiş yavrum? Allah Allah.
Az biraz da yağ. Denede de var yağ.
Hı?
Az yapalım.
Çok oldu ya, neyse.
Yo yo çok değil. Çok değil kızım.
Kızım yoktu ben.
Bunlar da turşu.
Ben kaderini bilirim. Bu da turşumuz, salatalık turşusu. <laughs> Vallahi aldım gittiydim. <laughs> Çatalını alayım bari. Nasıl şey etti, canım istedi kız.
Beş dakika dur bakayım Bahar şöyle.
Hı?
Hmm.
Beş dakika dur bakayım şöyle kızım. Servis tabaklarımız.
Nerede?
Anne vallahi salatalık, salata turşusu da çok güzel olmuş. Hı.
Tamam da. O nerede?
Bunu biraz daha şey diyeyim. Karıştırayım.
Şura bak.
Hı hı, orada değil anne.
Yok.
Bak hepsine.
Dolabına baksana. Bak o servis tabağı öbürünü getir. Hı.
Bardaklarda döşeyelim.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım kısırımız hazır. Bizi bekliyor hindi. <laughs> Biraz daha katayım mı Bahar dene?
Gelin yiyelim.
Yeter mi?
Katarsan azıcık kat.
Az daha alayım.
Yeter yeter.
Sen seviyorsun kızım, yiyin belki.
Yeter.
Şöyle.
Sizin haliniz, hatırınız nasıl, gününüz nasıl geçiyor? Canlar arkadaşlar. Büyüklerim, küçüklerim.
Neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Bizde durum böyle, evde günümüzü geçiriyor hastalığıyla, sağlığıyla.
Ne yapıyorsunuz?
Havalar nasıl orada? Vallahi burada acayip iyileşiyor.
Nasıl soğuk bura? Şey ya, Alanya bura.
Bu sene yaz fazla gelmedi buraya. Burada dağlık olduğu için acayip esiyor. Jirken çekeyim mi kapattığımda? Çayımız da demlenmiş. Gördüğünüz gibi.
Anne! Tamam ben şunlara koyarım ya, niye şey? Getirme ya.
Bunlar kaselere de koyuyorlar.
Evet, kase o kase şey değil mi? Hep yan dediği olacak.
Ben dediğim olur.
Kaseye koyup tabağa koyup yiyorlar.
Evet. <laughs> Benim dediğim olacak diyor Bahar bak hele.
Anne şunun ağzını aç istersen.
Ne?
Bak hele.
Bir şey olmaz. Getir.
Tabaklarımıza bak hele.
Dur bakın Bahar'ım. Şuraya koy. Anne şuraya koy servis tabaklarını.
Tabak da güzelmiş.
Tab evi anamın servis tabağı da süper.
Sana da verdiydim onu takımını.
Ama ama onlar ağır oluyor biliyor.
He bana da verdi. Anne dedim şurada nasıl güzelmiş dediydim.
Pembe çiçekli güzelmiş.
Bana da verdiydi.
Ağır oluyor ama biliyor musun?
Ağır olsun.
Şekil çıkacak.
Oo. <laughs> Dur anne dur. Acele etme anne.
Tamam tamam.
Vallahi sen acele ettin ben telliyorum. <laughs>
<laughs> Niye terliyorsun?
Anne bilmiyorum vallahi. Bir iş, bir iş yapmadan bir işi ittiriyorsun bana hemen. Dur dur dur. Salatalıkları da getirin şöyle kenarına koyalım.
Ben çatalı çıkarayım ben de.
Evet, çatallarımızı çıkar.
Da.
Çiçek pişti mi anne?
Kokuyor ya işte herhalde.
Ay. Anneciğim. Nasıl güzel oldu.
Üç kişi gücümüze.
Hı hı. Üç kişi, kimse yok. Büyük babam vardı. O da çarşıya gitmiş.
O zaten yemez ki.
Salatalığı ince doğramışsın anne. <laughs> Biraz kalın doğrayaydın.
İyi olur öyle.
İyi mi olur?
He.
Hı hı.
Bütün bütün.
Anne nasıl güzel olmuş vallahi salatalık turşunda.
Ben severim salata turşusunu. Gördüğünüz gibi patlaklarda turşu.
Turşu. Anne bir diğer şey edelim, kuralım. Birikti mi salatalık? İyi olur.
Kovada var. Zaten yemiyorsunuz.
He, zaten
Kurun
Ben karışık turşuyu da severim.
yemeği yok. Esas onu da kuralım.
Bunu da.
Vallahi kurun.
He, kuralım, onu da kuralım. Çokça kuralım. Misafirliğe geldikçe koyarız.
Hı.
Şeylerinin yanına kısırının salatasının.
Kısırlarının salatasının yanına, bunların yanına konacak.
Patates salatasının. Bak hele abi nasıl iyi doğramışsın ya.
Ana ya.
<laughs>
Git oraya.
Ya.
Ya aradın aradın bulunmadı. Şeyi getirince onu
Ben
Anca takımı
getirdi.
sana söyledim.
getirdim.
Oraya baktı da.
Zaten aramadın mı pek geçer onu.
Ama bu da bu takımım da güzel bak.
Aradın mı bulunmaz.
Gördün mü Bahar'ım?
Şundan yiyeyim.
Bak bu takımlarım da güzel.
Hı.
Arkadaşlar karar verin hangi tabak güzel.
Gördün mü? Çok güzel canım.
O sadeli, bu tüm çiçekli.
Şu benim, şu sensin.
Anne çiçeği kapatayım.
Bakın.
Kapat. Hı. Gördün mü?
Hangisi güzel?
Şu güzel.
Seç beğen al.
<laughs>
İşte sade tabak.
Çay da demlendi arkadaşlar.
Şey.
Çiçeğimiz de pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini sen koy içine. Ha? Oo. Çok güzel oldu anneciğim. Bak.
Hani daha öncekini kaç çekmiştim.
Vallahi üç mü dört mü olduydu Bahar?
Bana çiçeği çok koyma.
Niye kız? Taze çiçek.
İyi.
Ben çiçek yemem ki.
Sabah doldurdum kızım valla.
İyi olur kızım. Sen de alış iyi. Şunu tut anne. Şuraya koy şuraya. Hı? Buyurun gelin yiyelim içelim arkadaşlar.
Hazırdı. <laughs>
Hazır vallahi kısırımız, çiçeğimiz, salatalık turşumuz. <laughs>
Siz de sever misiniz çiçeği? Taze kabak çiçeği.
Sevilmez mi çiçek? Şekerimiz
Çiçeği ben önceden pek sevmezdim de şimdi yiyorum.
Anne şu kup şeker nereye koydun sabah?
Şurada.
İyi andılar vallahi.
Seni mi çekeyim?
<laughs> Evet. Seni bir çekeyimdir bakalım.
Şuram mutfakta iç, şeyde mi içelim salonda, ba, şeyde mi? Hmm, balkonda mı içelim? Balkonda içelim mi anne?
Bak balkon esiyor kızım.
Esiyor da.
Hı hı, esiyor. Şurada içelim. Balkonumuz şeyde içelim ha. Salonumuzda.
O zaman götür anne.
Haydi.
Götür. Bardakları döşeyebilelim.
Balkonda içerik ya.
Bardaklar döşelim.
Balkonda içerik.
Balkona götür.
Balkon, balkon şey ya.
İçerik ya.
Masayı koyalım, sandalyeyi de koyalım.
Biraz hava alalım.
O vakit haydi. Orayı bir hazırla ondan sonra.
He, hadi. Tamam. Dur ben hazırlayıvereyim.
Evde dura dura iyice bunaldım valla.
Şunun ağzını kapat.
Biraz hava alalım. Kaç gündür hasta yata yata insan iyice.
Dur şuradan çatal çıkarayım.
Evde yata yata insan yattıkça iyice şey diyor. Biraz hava alalım.
Siz atlattınız sıra bana geliyor ama. O hastalığı.
Dört gündür yatarım. Dört mü oldu bugün, beş mi?
Tamam.
Böyle arkadaşlar ben size yerken çekeyim. Şimdi hazırlayalım. Kendinize iyi bakın. Saygılarımı gönderiyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hatta kalın.
Selamun aleyküm arkadaşlarım, sevgili can dostlarım. Ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? <laughs> Şu an annemin Bahar iş başında. Ne yapıyorsun anne?
Kızır yapacağım, soğan kavuruyorum.
İyi. Şu da çiçeğimiz arkadaşlar. Annem bunu da pişirecek.
O da çiçek.
Bir de çay koymuş buraya. Yani <laughs> çayla içecek öyle mi anne?
Nuriye'ye sürpriz yapacaktım da yapamadım. Kalktı geldi.
<laughs> İyi. Şu da Bahar'ım arkadaşlar. Merak ediyordunuz can dostlarım.
Bahar'la ikimiz,
Bahar benim yanımda.
Bahar'la ikimiz yapacaktık, Nuriye'yi çağıracaktık.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlarım Bahar kaç gündür yatıyordu. Çok hasta çocuk. Çıkamadı videolarıma neyim.
Doktora götürdük.
Doktora götürdüm vallahi. Bizde durumlar böyle. Kendim de rahatsızdım. üç dört gündür. Çekim yapamadım size. <laughs> Ebeyle torun iş başında arkadaşlar. <laughs>
Nuriye bu kadar bu kadar şey yeter mi?
Sizler ne yaptınız görüşmeyeli?
Gel bir bak bakayım bir.
Neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor?
Ne anne?
Şu kadar tane yeter mi?
Anne bana mı soruyorsun bu?
Haliniz hatırınız nasıl?
Ben kalkmasam ne öğreteceydin?
Ben çok adama çok yaparım.
<laughs>
Biz üç kişi üç yaparım.
Tamam anne, üç kişiye yeter o. Şey, şeyini canlı yapalım.
He.
Ee, yeşilliğini.
Yeşilliğini bol yap.
Yeşilliğini bol yaptık mı güzel olur. Şöyle arkadaşlar. Bahar'ım arkadaşlarımıza selam ver.
Ben
<laughs>
Selamünaleyküm. Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? Haliniz hatırınız nasıl? İyi misiniz?
İyi misiniz mi?
<laughs> Oo.
Allah iyi oldu.
Ne yapıyorsun Bahar'ım?
Yeşillik doğrayıyor.
İyi doğru kızım doğru.
Kısırın yeşilliğini.
Yani bana sürpriz yapacaktınız. Ben de sü- sürprizden önce geldim yanınıza.
Ee, öyle oldu.
Salatalık turşusu olmuş mu anne?
Olmuş, ondan da alalım biraz.
Salatalık turşusu kurduydu annem.
Kısırın yanında iyi gider aynen.
Kızın yanında iyi gider.
<laughs> İyi iyi gider esas da. Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum. Can kardeşlerim, bacılarım.
Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar, bacılarım, kardeşlerim.
<laughs>
<laughs> Küçükleriniz evladım, büyükleriniz kardeşim, bacım. Buyurun gelin.
Şöyle gördüğünüz gibi bu da salatalık turşumuz canlar. Annem kurdu. O da olmuş. Şimdi kısırın yanına çıkaracak. Yiyecek. Anne çiçeğin suyunu döktün mü bir şey yok.
Yiyeceğim.
İyi. Bahar iki tane domates doğradı arkadaşlarım kısıra. Bir tane salatalık doğrayıyor.
Aynen. Yeşillik, marul, maydanoz, yeşil soğan, yeşil soğan.
Yeşillik, marul, pırasa, maydanoz, ne? Yeşil soğan. Yani bunlardan bir kısır yapıyor. <laughs>
Gelin yiyelim arkadaşlar. Gününüz nasıl geçiyor? Siz de sever misiniz kısırı?
Biraz hızlı konuş.
Biz severiz.
Telefonumuzun şeyi yok arkadaşlarım. Sesi pek çıkmıyor da. Hızlı konuşuyor vallahi, olan sesimizle konuşuyor. Oh, baharımda kısır yapar, ellerine sağlık annem.
Onları kim eğitti? Kim? Kim?
<laughs>
Nuriye'yle anneannesi eğitti onları.
Annesi belli kızımın annesi. Kurban olayım ben bunlara. Tamam anne, onun ağzını kapat gayrı.
Kapatacağım.
E, çiğnen sı sıcağıyla pişir.
Ben yeşilliği doğrayayım, o da orada dursun.
He.
O soğuyacak, sıcak olmaz.
He soğusun.
Tamam, olacak da.
Denemiz soğusun. Oo, baharıma bak bak.
Ondan sonra baharatlarını katarız.
Baharıma bak baharıma ebesi.
Evet, üstüne sushi ettin mi?
<laughs>
Biraz sushi.
Neyin üstüne?
Kuruluğu gitsin.
Deneye diyor anne, deneye.
Deneye, deneye kattım kızım suyu.
En, en üstüne su katılır.
Suyu kattım ben deneye.
<laughs> Annem de alıştı, kameraya bakıyor. Bana diyor ki kalk diyor, usul usul kalk kızım da diyor. İki gündür hastaydım arkadaşlar.
Tamam.
Videonu bir çek kızım diyor. Arkadaşların merak eder diyor.
Ben yeşilliğini doğrayayım.
Hepiniz birer ailemsiniz canlarım benim.
Sonra girken konuşuruz. Girken konuşuruz.
<laughs> Şöyle bir de şuralara alayım size anamın evlerini arkadaşlar. <laughs> Sildim süpürdüm arkadaşlarım. Sabah kalktım, evlerini barklarını sildim süpürdüm, şöyle evlerini çekeyim size. Anamın. Buram şey misafir odası arkadaşlar şöyle. Anamın evini tanıdayım sizlere. Burası da ayrı bir odası. Yüklüğünü kaydık arkadaşlar.
Kapattın mı?
Tamam, koydum bakalım.
Burası da oturma odası annemin. İlaçları gördüğünüz gibi. Babamın ilaçları, annemin ilaçları ayakta ilacıyla duruyor arkadaşlarım. Bir de şöyle balkona, hinci balkona bir halı atacak arkadaşlarım. Kısırımızı yiyeceğiz. Şöyle de bahçesi annemin. Balkonu burası. Şöyle bir çekeyim size. Babam da bahçe suluyor. Bir de evvelsi gün arkadaşlarım gelmiş bana. Arkadaşlar görmeye. Çok çok sağ olsunlar. Allah razı olsunlar. Gülpınarlılarmış. Çok diyor izliyor seni, çok beğeniyor diyor. Allah razı olsunlar. Buraya gelmişler görmeye. Yani evimizi de bulmuşlar. <laughs> Nasıl buldunuz evimizi diyorum, çekimlerini diyor. Şey ettik diyor. Takip ettik diyor. İzledik çekimine göre diyor, evinizi bulduk diyorlar. Almanya'da kalıyorlarmış. Türkiye'ye gelmişler arkadaşlar. İşte Gülpınarlılarmış. Onda bir demiş Nuriye'nin köy hayatını bir görmeye gidelim demişler. Buraya geldiler. Allah razı olsun hepsinden. Öyle arkadaşlarım, burası da balkonumuz şimdi işte balkona dediğim gibi halımızı sererik. Çayımızı içerik. Daha bir yandan da şu giriş cam ekeni şey diyorum, süpürüyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar ben şey derken çayımızı içerken görüşelim can dostlarım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan selamun aleyküm canlar. <laughs> Buyurun gelin, yemeye başladık biz.
Aynada da ben yansıyor.
Yiyelim mi, içelim mi? Baharda çekiyor vallahi.
Balkona çıkarttırdım arkadaşlar. Balkonda içiyorlar.
Bayağı da iyileşiyor da. Bahar işte balkonda içelim dedi. Çokmuş çayımız da.
Azıcık hava alalım dedim. Kaç gündür yatıyorum evde, iyice bunaldım.
Bahar daraldı.
Yat yat da insan iyice şey oluyor evde.
Ne daraldı kızım?
Niye dört tane bardak getirdim?
Buna şeyini dökelim.
Ha.
Tabanına çökelim.
Çayımız da süper olmuş.
Burada acayip birleşiyor arkadaşlar.
İçeride.
Kızım bizim bura alan olduğundan yil çok eser. Her gün yil esiyor, her gün yil esiyor. Bir de soğuk soğuk esiyor.
Ben çekeceğim.
<laughs> Bağırım çekici.
Buranın rüzgarı hiç bitmez. Yaz da eser, kış da.
Aynen öyle.
Bugün de böyle olsun.
Bugün de böyle olsun dedik. <laughs> Nasıl olmuş anne kısırın şeyi ne?
Sizin oralarda havalar nasıl?
Aldın mı hiç? Tadı güzel mi? Hı?
Bu sene ya, bu sene yaz fazla işitmedi
Koca karı,
İyi.
burada.
koca karının yedi diye bir zevkli olur o.
Kısıra elin. Ha deneye diye.
Yedi hadi.
<laughs>
Çiçeği hadi hadi deniyor.
Sabahına biz kalkmadan toplamışsın çiçeği.
Oldu da
Çay su var ama bir şey getireydiniz. Şimdi değil de su var.
Olsa getirseydim.
Bakın arkadaşlar. Dallara bakın nasıl sallanıyor. Herhalde ayağa kalksam beni götürür.
Vallahi bak.
Zaten kırk beş kilo bir şey. Burada dağlık ya, acayip esiyor burada. Köy içi belki biraz daha şeydir.
Köy durda olur kızım.
Duldadır. He.
Köyün içi durda olur. Bura köyün içi durda olur.
Ha?
Bura yazın güzel.
Kaç dakika oldu toplam? Bir on bir mi oldu?
Vallahi salatalık turşusu çok hoşuma gitti. Anam ben şey çektim.
Aynada ben yansıyor.
Evet, unutturmam dediydim size. Unutturdum. Vallahi kısırımı götürüp gidiyor. Bahar gitti, anne dışarıdan yiyelim balkonda dedi.
Kaç gündür esiyor? Benim çayımı niye döktün anne?
Hiç durmaz mı anne buranın yeri?
Şimdi su var.
Arkadaşlarım bugün de böyle bir çekim çekelim dedim. Bugün diyelim mısır, çiçek, mısırın turşusu, yanında turşu olmazsa olmaz mısırın yanında.
Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz.
Buradan seksen bir ilime, ilimize selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Beni izleyen, izlemeyen bütün bacılarıma, kardeşlerime çok çok selam ediyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Nuri, hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatı.
Altında kalın. Hepiniz canlarımsınız. Aboneliklerim ücretsizdir. Aboneliklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın anne. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine abonelere teşekkür ederiz.
Uzak, uzaktasınız, yanımızda olsanız da içseniz, yeseniz,
Hepiniz hoş geldiniz.
Vallahi yesek yesek Allah'ım yarabbim.
ne güzel olur.
Geçen dün mü ne gelmişler de ben görmedim. Annemle konuşmuşlar.
He, dün geldiler arkadaşlarımız da.
Ben göremedim. Beni çağırtmışlar da.
Seni görmeye geldik diyorlar.
Ben evde uyuyordum.
Bahar nerede dediler de Bahar dedim. Hasta rahatsız işte, hastaydım.
Ben uyuyordum evde.
Yatıyordum, uyandıramadım.
Annemle de benimle konuşmuşlar. İnşallah bir de geldiğimizde ben de çıkarım.
Hayırlı günler diliyorum arkadaşlarım size.